Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği I A T A, seyahat edenlerle ilgili yaptığı son anketin sonuçlarını açıkladı. Araştırma hava yolculuğuna geri dönüş konusunda artan güveni, mevcut seyahat kısıtlamalarındaki hayal kırıklığını ve sağlık kimlik bilgilerini yönetmek için bir seyahat uygulamasının kabul edildiğini ortaya koydu. I A T A anketine katılanların yüzde seksen sekizi ülkeler sınırlarını açarken Covid on dokuz risklerini yönetmek ve ekonomiyi yeniden canlandırmak arasında doğru dengenin sağlanması gerektiğine inanıyor. yüzde seksen beşi hükümetlerin sınırları yeniden açmak için test kapasitesi veya aşı dağıtımı gibi Covid on dokuz hedefleri belirlemesi gerektiğini söylüyor. Ankete katılan yüzde seksen dört yolcu Covid on dokuzun ortadan kalkmayacağını belirtiyor. Bu nedenle seyahat ederken risklerin iyi yönetilmesi gerektiğini düşünüyor. yüzde altmış sekiz yaşam kalitelerinin seyahat kısıtlamaları nedeniyle zarar gördüğünü kabul ederken yüzde kırk dokuz hava yolculuğu kısıtlamalarının çok ileri gittiğine inanıyor. Ankete katılanların yüzde elli yedisi salgının kontrol altına alınmasından sonraki iki ay içinde seyahat etmeyi düşündüğünü söylerken yüzde yetmiş ikisi aile ve arkadaşlarını en kısa sürede görmek için seyahat etmek istiyor. yüzde seksen biri aşı olduktan sonra seyahat etme olasılıklarının daha yüksek olacağına inanıyor. Hedefte karantina olasılığı varsa yüzde seksen dördü seyahat etmeyeceğini söylüyor. Ankete katılanların yüzde elli altısı ekonomik istikrara kavuşana kadar seyahati erteleyeceğini bildiriyor. Ankete katılanların yüzde seksen dokuzu hükümetlerin aşı ve test sertifikalarını standartlaştırması gerektiğine inanıyor. yüzde sekseni I A T A Travel Pass uygulamasını mümkün olan en kısa sürede kullanacağını belirtiyor. yüzde yetmiş sekizi verileri üzerinde tam kontrole sahip olduklarında yalnızca seyahat kimlik bilgisi uygulaması kullanacağını ifade ediyor.